Herkese merhaba. Hearts ForMiaa𐙚 kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca World'un yeni getirmiş olduğu güncellemeyi inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar e, bugün böyle bu güncellemeyi tek başıma incelemek istemedim arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız arkadaşlar. <laughs> Yanımda kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere Rina var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün bu güncellemeyi Rina ile birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadaki sesler için özür diliyorum. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman fazla uzatmadan arkadaşlar hemen güncellemeye geçelim. Şey yapalım. Wow, şaka yapıyorsun. Bu arada gördüğüm bazı short videolarında karavanın içi bayağı güzelmiş. Neyse hemen.
Evet.
Dış görünüşe ne diyorsun sence?
Ya bence güzel, böyle yeşillikli, dağ havası gibi bir şey böyle. Trailer'da görmüştük hani böyle nasıl diyeyim, çadır gibi bir şey yani, kamp. Kamp yapılacak bir yer gibi duruyor.
Aynen öyle. Tamam, o zaman hemen kuralım fazla bekletmeden bizleri de sizleri de.
Evet. Evet.
Evet. Şu an kuruyoruz. Wahoo. Evet. Bu arada hemen <laughs> şey yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen girelim.
Girelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen geldik.
Evet.
Evet, şimdi Rina ile benim karakterim böyle. Şimdi hemen inceleyeceğiz. Karakterimiz bence burada kalabilir yani.
Bence de. Şimdi şu taraftan başlayabiliriz oradan.
Evet. Nereden başlayalım? Karavanın ucu gözüktü. Şu şömine aşırı tatlı değil mi arkadaşlar?
Evet, bu arada çok güzel. Çok güzel.
Ben güneşte şunu e, istiyorum. Bakın burada da var aynı şey. Dolunay şeyi.
Evet.
Bence çok tatlı iş. Bir detay yani.
Peki sol tarafta ne var? Bir şey var mı?
Bakalım. Burayı kendimiz kuruyoruz arkadaşlar herhalde ama aşırı iyi.
Hayır. Evet, çok güzel. Su doldurma yeri.
Sonra su dolduruyoruz. Şlok şlok şlok.
Buraya gel, kendimiz koy. Neyse boş ver.
Burayı niye şey yapmıyor mesela, neden bir şey?
Belki yüzülebilir. Bilmiyoruz. Neyse.
Hemen bir dakika, karakterimi alacağım. Aa, yüzülüyormuş evet.
Evet. Tamam.
Hemen damacanayla. <laughs>
<laughs> Tamam, ilk önce mekanı inceleyelim.
Evet. Ya gayet güzel işte burası. Böyle yine uzay detayları var.
Evet. Uzaylı. Evet.
O zaman geçiyoruz.
Karavanın.
Oh my god.
<laughs>
Karakterini hareket ettir bu arada.
Evet. Şimdi karavan dışı bayağı iyi bu arada. Normal bir karavan işte. Nasıl geliyor? Şu e, buton ne? Ne işe yarıyor?
Bir de butonu herhalde içeriye giriliyor. Kapan. Böyle de kapanıyor arkadaşlar.
Kapatıp içeri girin.
Böyle şey yapmıyor. Şimdi hemen buradaki düğmeye basalım arkadaşlar. Evet, biz şimdi geldik karavanın tatlışlığı.
<laughs> Bakarız aralara. Karıştırma.
Buranın işi böyle yanıp sönüyor.
Evet. Bayağı iyi.
Bence buraya yatak çok güzel olur.
Evet.
Buraya yatak bence güzel olur.
Aa. Evet.
Buralarda dolapları arkadaşlar.
Bir şey yok burada.
Böyle şey var.
Güzel. Evet. Orası da.
Çalışmıyor.
<laughs>
Yani buradaki şu düğme bastığımızda arkadaşlar şu oluyor. Ay yine içer dışarıda kaldı. <laughs> Ve burada da böyle şeker midir?
Şimdi of. Wow.
Oha.
Mekan değiştirsene bir mekan değişebiliyorsan.
Böyle duruyor.
Sadece öyle mi? Ama güzel ya. Bayağı iyi olmuş bu.
Yalnız fosforlu kıyafetlerimiz herhalde.
<laughs>
<laughs> Neyse. Bu arada tekrardan diyorum, arkadaki sesler için çok özür diliyorum. Yani burada farları da yine kapatabiliyoruz. Böyle güzel bir yerde duralım.
Evet.
O, o, inek, inek, o.
Yok. Aa, aa.
Neyse.
Uzaylı uzaylı gösteriyordu bu arada. Çok garip.
Neyse burada duralım hemen arkadaşlar.
Bence de.
Manzaranın tatlışlığı şaka mıdır?
Şaka mıdır?
<laughs> Neyse arkadaşlar, evet. O zaman şey yapmadan ben eşyalara geçelim, yoksa hatırlarlardı çünkü arkadaşlar kıyafet falan gösterdi. Yoksa kıyafetleri mi inceleyelim?
Kıyafetler kısa sürer. Kıyafetleri de inceleyelim bence.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, e, biz kıyafet kısmına girdik, inceledik. Yani kıyafet gelmemiş arkadaşlar. Yani <laughs> kıyafet gelmemiş. Yani oraları koymam büyük ihtimal. Yani o zaman eşyaları inceleyelim.
Evet.
Karavanda inceleyelim mi?
Bence de inceleyelim.
Yok, karavanda mı? Neyse. Um, o zaman tamam, hemen inceleyelim. Biz burada duralım.
Evet.
Şimdi
Bunu bir atalım ilk öncelikle arkadaşlar.
karavanın içinde yapmasak mıydı?
Ya sen dedin be.
Tamam.
Neyse. Böyle
Aa, ben bunu asmalı zannetmiştim.
böyle işte asıyorsun.
Hayır yani böyle
Katlanıyor sadece. Yani böyle şey var.
ele alınma değil de asarız onu.
Yani böyle tulum var.
Tulum.
Böyle çok tatlış bu arada.
Uyku tulumu.
Sonra dediğim gibi arkadaşlar buraya böyle yatak.
Aa, çok güzel.
Çok tatlı.
Orada bir şey mi var? Ee, evet.
Böyle şey var. Yatışına bakayım. İşte idare ediyor yani.
Normal yatak işte abla.
İdare ediyor. Yani.
Devam ki.
Ee,
Yataktan devam.
uzaylı bir halı.
Aa bak bu çok güzel.
Ve bu aşırı tatlış. Bir arada bir şey söyleyeyim. İkisi de aynı. Sadece renkleri farklı.
Evet.
Güzel gayet arkadaşlar. Yine arkadan sesler geliyorsa özür diliyorum. Çünkü arkada pencere açık arkadaşlar. Hemen kapatıyor şu an arka planda. Evet. Kapattım. Azıcık açık lütfen. Evet.
Evet.
Video fazla uzun olmasın neyse. Yatak kısmını incelemiştik arkadaşlar.
Kombinde bir şey gelmemiş.
Bugün okula gitmiyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir poster gelmiş arkadaşlar.
Hmm, güzel.
Oo çok güzel.
Çok güzel evet.
Ya hepsi bu açılıyor ya.
Her neyse.
Gayet güzel bu arada.
Evet.
Çok esnatuk yaptım abi abi. Ben ne diyorsam artık. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Çok güzel.
Bak var ya şu an aklım çok güzel karavanda, karavanla ilgili bir video geldi şu an. Senin aklına geldi mi?
Benim de aklıma geldi. Çok güzel videolar. Tamam.
Şımardık biraz. Ve perdesi gayet tatlış arkadaşlar. Dolap kısmında da bir şey gelmemiş.
Yine bir şey gelmemiş. O bende de var dedim bu arada. Var denecek kadar güzel değil. Ama güzel de o kadar güzel.
Aa böyle bir ayakkabı şey gelmiş. Yani ayakkabı dediğim ayak şey gelmiş.
Aa, evet.
Ve bu arada bir şey söyleyeceğim.
İnsanların ayak şeyleri.
Bu vardı. Bir dakika, bu güzelmiş gayet. Ben bunu kullanırım.
Evet.
Bakın bu duşakabin, bunu inceleriz. Bu var gelmişti biliyorsunuz ki. Ayrıyetten tekrardan gelmiş.
Ama neden? Neden?
Bilmem. Değişik olmuş.
Aralarında bir fark mı var acaba?
Yok ki. Yani aynı.
Her neyse.
Neyse. Tuvaleti de... Oo, karavan tuvaleti çok güzelmiş.
Bence çok güzel.
<laughs> Bu böyle.
<laughs> Tuvalet sonuçta yani.
Görmüştük zaten buna.
Ama değişik lan. Ben bunu ilk başta mutfak şey zannetmiştim ama şeymiş. Bir şey gelmemiş. Oo.
Böyle gelmiş şey gelmiş. Şimdi bunu inceleyelim. Evet. Bugün okula gitmiyoruz arkadaşlar. Böyle. Ne bu? What?
İlaç yok, yara bandı.
Yara bandı. Oh my god.
Aa! Çok güzel.
Sadece niye burnuna takılıyor?
Abla burnu kocaman. Çıkar. Tamam. Evet.
Yara bandı gayet çok güzelmiş arkadaşlar. Ve Toca Boca'nın getirdiği de çok güzel olmuş.
Bence de.
Ve bu neymiş? Aha.
Oo lan. İlk defa bu arada böyle bitmeyen şeyler oluyor böyle.
Ha güzel.
Genelde haplar kutu halindeydi ve şey.
Ve bu da arkadaşlar böyle şey. Bu şeyi. Bir şişer falan.
Ona koyarsın.
Bu da bu ne anlamadım. Bu da işte sinek ilacı arkadaşlar.
Böcek ilacı.
Sinek ilacı.
Neyse.
Evet. Şimdi mutfak kısmına gidelim. Ne unuttuk?
Ama orada bir şey unuttuk. Paspas gibi bir şey vardı orada bak.
Bu gelmişti zaten.
Bunu incelemedik ama. Her neyse işte paspas ya. Boş verin.
Bunu diğer sürümde getirmişti Toca Boca.
Galiba.
Ya ne galibası?
Neyse.
<laughs> Böyle bir küçük bir dolap gelmiş.
İçinde bir şey var mı?
Bakarız sonra içine. Bu ne?
<laughs> Delici kesici aletler.
Sonra böyle bir tava gelmiş.
Sava çok güzel.
Böyle bir kaşık çatal. Ve böyle.
Keşke de getirseydik keşke. Ama neyse.
Öyle kaşık çatallar oluyor ya.
Üf, çok güzel.
Şu an videodayken şarkı söylemek istedim canım. <laughs> Ama maalesef ki telifi yiyebilirim arkadaşlar şarkı söylediğim için. Yani o yüzden maalesef söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar çıkartıyorum hepsini. Siz bunları hızlı bir şekilde görürsünüz. Bu arada bu şoför koltuğudur kesin.
Evet bu arada.
Çok güzelmiş. Bu da böyle. Şaka yapıyorsun. Çok güzel. Bu da böyle katlanır bir şekilde var arkadaşlar.
Evet. İçecek vardı.
Bu vardı şeyde ama çok güzel daha.
Termosun tatlılığı. Yeşil termosun.
Evet güzelmiş gerçekten.
Başka bir şey kalmadı şu an. İnceleyebiliriz.
Karakterleri şuraya koyalım bence. Gel hadi bela.
Tamam.
Oturmaya da çok meraklısın. Ee, kanalın sahibi ben olduğum için ben alıyorum. Böyle arkadaşlar.
Gördüm. Her neyse.
Böyle. E bana da gerek yok aslında. <laughs> Yok gerek yokmuş.
Geri dönüş.
Gerek var mı pardon. Böyle çok tatlı süslerimiz.
Tutuşlarına baksaydım keşke.
Tutuşlar normal yani. Arkadaşlar.
İşte normal değil.
Ne alaka? Neyse.
Aa, aa.
Neyse.
Ne zaman?
Wow.
<laughs>
Ayaklarım yanıyor. <laughs> Neyse.
Oha.
Böyle. Bu da. Bunu görmüştük zaten. Bunun anlatılacak bir şey yok. <laughs> Gülme artık. Gülme artık.
Ayaklarım, <laughs> ayaklarım yanıyor dediğin yerde koptum. Her neyse.
Evet böyle. Sonra burada böyle masamız var. Böyle çok tatlı şey var. Ambalajı çok tatlıydı. Bu vardı da neyse. Burada da çöp şiş var. Aa çok tatlı.
Üf, döner kebap. Şaka.
Böyle. Döner kebap yaptım abi herkese.
Aa.
Lan her, her yer aydınlandı lan. <laughs>
Bir şey diyeceğim, ben buzdolabını e, nasıl diyeyim, dolu olarak düşünmüştüm de işte.
Ne alaka, gitsen de olur. O kadar bunları falan getirmiş Toca Boca. Toca Boca. Toka loka loka. <laughs> Ay şimdi.
<laughs> Arkada da yıkıyorum. Her neyse.
Beğenmedim.
Aa.
Açılmıyor.
İçsem açılmasını boş ver.
Oh my god. Şaka yapıyorsun. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim ya, şoför koltuğun ay, direksiyon dönüyor mu?
Ya yüzünü çok yaklaştırıyorsun mikrofona. Neyse evet bu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi burada incelemeye karar verdim. Böyle bir şey varmış. Ben çok tatlı iş bence.
Bence de.
Yani burada incelemeye karar verdim. Evet, evet arkadaşlar e, şimdi.
Koltuk böyle.
Ya ya sarılıyor bu bana arkada. Neyse böyle bir teleskop gelmiş. Teleskop mu deniyor lan bunlara?
Galiba.
Ya ne diyorsun? Böyle şey gelmiş. Bunu nerede göstersem bilmiyorum artık.
Ah. Hı?
Lan bir dakika hareket etmiyor şu an. Lan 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 bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor bu ne?
Ben bunu ay, ben bunu hareket ettiğine inanamıyorum.
Neyse. Ay. Ben bunu kullanırım.
Bana ne?
<gasps> Yeni temayı oluşturdum arkadaşlar kafamda. Neyse böyle bir şey gelmiş. Bunları bu arada çok seviyorum. Gerçek hayatta da e, var yani, yani bayağı tatlı seviyorum hatta.
Kullan evet var.
Böyle bir şey gelmiş. Bu da gayet güzel.
Şunu biraz göstersene.
Böyle çıkarmalar gelmiş. Bunlar da güzel gayet. Sonra burada bu ne? Bunu anlamış değilim.
El alınca bir şey oluyor mu ki? Öyle sus diye dur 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 lan. Konuşamadım. Sus.
Yani sus yani. Bunlar da doğal taşlar. Gayet çok güzel. Şu morun rengine bayıldım zaten. Aşırı tatlış. Arkadaşlar. Ee, çiçeklerden sadece böyle bir çok tatlış bir şey gelmiş.
Bir tane.
Süslemelerden bir şey gelmemiş. Şaka yapıyorsun. Aşırı güzel. Ve böyle bir şey gelmiş.
Öyle. Aşırı güzeller.
Evet.
Ne yapmış?
Yapmış gibi.
Oh my god. Aşırı güzel.
Evet bu arada.
Gerçekten çok güzel.
Şimdi Rina'cığım sen bir hayvan olduğun için oturabiliyor musun <laughs> sadece?
Allah sana dalarım.
Neyse. Evet şimdi sonra.
Bu kanalda hakaret etmiyoruz. Canım benim. Eski tip televizyonlardan.
Evet ve fotoğraflardan. Çok tatlı fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Kanala abone olun bu yüzden.
Bu arada arkadaşlar sen demek ister misin?
Arkadaşlar. Ne? Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı ve Rina'nın kanalına abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada çok tatlış bitti. Bitti.
Çok tatlı bitti. Neyse.
Evet.
Evet.
Ben şu an hiç atmaya uğraşamam ya.
Arkadaşlar biz biz modaya geç kalacağız.
Biz okula geç kalıyoruz. Ve böyle bir radyo.
Doğru demişim. Orada bir şey diyeceğim. Gitar.
Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Lamba ve telsiz.
Hız. İp abi. İp deyip bu ne demem peki?
Bunu, bunu da bilmiyorum şahsen.
Aa.
Böyle asılıyor yani. Bu da asılır kesin yani. Başka ne olacak?
Elime tutuştursana bir. Açılmıyor da kanca gibi bir şey ya. Bunun gizemi.
Kokusu çıkar arkadaşlar.
Evet. Onun aldığını çözebilirseniz gerçekten yorumlar.
Bu da arkadaşlar e,
Uzaylı anahtarlık.
evet yani öyle bir şey. Dikiz aynasına şey yapıyorsunuz herhalde, dikiz aynasıydı. Gel. Tövbe estağfurullah, mantarlar. Aa, burada bir tane tarif gösteriyor. Böyle kitaplar çok tatlış bence.
Evet. Çok tatlış. Bu değil, bu değil, bu hiç değil, bu değil. Bir dakika. Böyle bir şey gelmemiş. iki, üç, of. Böyle bir şey. Bir şey diyeceğim ya.
Çok güzel.
Evet çok güzel de. Sana bir şey diyeceğim.
De.
O hani maşallah da.
Hı.
O hani böyle uzaylıdır böyle gemidir ne bileyim öyle bir şey var ya.
<laughs>
Onlar bir şey bir şeyin ipucusu olabilir mi?
Konuşuyor. Bilmem.
Biber ağacı mı?
Biber ağacı mı? <laughs> Biber ağacı mı oluyordu? Dur ya. Arkadaşlar bunu görmüştük zaten. Düştü yanımda şu an.
Ha bak uzak ağacı.
Ya mal mısın? <laughs> Ya. Bak ismini söylerim bak ha.
Tamam.
Tehditle kesinlikle bir iş yapmıyorum arkadaşlar. No tehdit.
Çit. Orada çadır vardı onun.
Tamam yapacağız.
Of. Abla sen kesinlikle bunu kullanmalısın. Bu değil.
Böyle bir çadır gelmiş arkadaşlar.
Ee,
Ya mikrofona çok giriyorsun. Sesiniz bulanık çıkıyor sonra.
sen kesinlikle kullanmalısın. Çok güzel. Benim de uyumuyor.
Sana ne?
Sen, şimdi bir şey diyeceğim, dalacağım sana ya. Bir şey diyeceğim, şu çadırı desene.
Bu arada arkadaki tepkilerimi görmeniz lazım.
Şak şak şak.
Tövbe ne diyorsun ya? <laughs>
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Böyle. Ben incelerken birazcık sessiz kalıyorum. Beğendiğim şey olursa coşuyorum arkadaşlar. Ay yok sana ne?
Böyle şuna gelmiş. Hmm.
Neyse buradakileri de sonra inceleyelim arkadaşlar. İlk önceki böyle kozalak ağacı gelmiş. Artık kozalakları başka yerlerden almayacaksınız. Zaten bir tane vardı. O da kışlarda falandı yani. Baya güzel olmuş.
Evet.
Sonra böyle yani. Bu ne, bunu çok merak ettim. Şimdi Rine'ye deneteceğim arkadaşlar.
Biber. O ne lan?
Bilmem. Bilmiyorum. Böyle bir ağaç. Böyle bir ağaç.
Bir şey diyeceğim. O dikenli bir şey vardı o ne?
Ne bileyim.
Kaktüs meyvesi.
Bu da evet kaktüs meyveleri oluyor biliyorsunuz ki arkadaşlar.
İçinde.
Böyle. Pembe ejderha meyvesi gibi arkadaşlar.
Şey. Evet.
Ve böyle de bir mantar arkadaşlar. Mantar.
Evet mantarmış.
Böyle küf mantar.
Lan küf mantarı bana yedi. Yedi, yedi. Bak bak işte bak.
Böyle.
Bak. Bir, bir şeyden sonra midem bulandı.
İyi misin? Yani arkadaşlar burada böyle. Sonra burada da böyle çadır.
Bak çadırları.
İp.
Çadırları inceleyebilir miyim?
Böyle çadırımız var. Böyle.
Oo bayağı iyi.
İçeri giremiyoruz.
Yedik ya daha ne istiyor?
Böyle. Buraya da yemek falan koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş e, sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Evet.
E, o zaman hemen şey yapalım. Burada böyle bir yer yatağı sanırım. Evet, yer yatağımız var.
Yatak değil lan o.
Oturakmış. Böyle bir yastık.
Hı.
Bu da oturuyor. Buna da oturuyor. Bunu da oturuyor. Böyle bir böyle bir şey işte. Ya gayet güzelmiş. Sonra burada böyle bidonumuz var arkadaşlar. Sonra burada doğal taşımız var.
Damacana lan o.
Böyle bir doğal taşımız var arkadaşlar. Ama kutu çok tatlışmış. Sonra böyle bir lambamız var. Sonra böyle kuru kafa, işte böyle su işareti, böyle şeyler falan var. Ve bu da böyle lambaymış. Aa, burada arkadaşlar böyle sinek şeyi.
Aa. Evet, bayağı iyi.
Böyle sinekleri şey yapmak için. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yazın sinekler, sivrisinekler çoğalıyor.
İyi.
Ve sivrisinekler, sivrisinekler e, ışık ne ışık yerleri toplanıyorlar ve böyle çok iyi olmuş bence.
Yaz aylarında çok güzel olabilir.
Düşünmesi Toca Boca'nın. Kapanınca gidiyor yine. Gayet güzel. O zaman arkadaşlar hemen duvar kağıtlarına geçelim. Şunları hemen şuraya atalım arkadaşlar. Neyse. Şimdi böyle bir e, yer şeyimiz gelmiş. Sonra böyle bir şey gelmiş.
Çok karışık.
Ve böyle bir şey gelmiş.
Bak bu çok güzel.
Ve böyle ve böyle gelmiş.
Ve böyle.
Sonra bu şekilde gelmiş. Bence karavana uydu gibi.
Bence de.
Sonra böyle ve böyle bir duvar kağıdımız gelmiş. Ben en çok bunu ve bunu beğendim. Sen
Ben bu duvar kağıdını ve şunu beğendim. Yok bu değil, pardon.
bunu beğen.
Bu.
Deminden bunu karmaşık dedin ama.
Evet, karmaşık ama çok güzel.
Neyse. O zaman videomuzun kapanışını yapalım.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlar like, yorum yazmayı unutmayın.
Beğendim.
Bu güncellemeye on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumları bekliyorum ve Rina'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.